Selam arkadaşlar. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, işte S üç formunda bizimki sıvı kükürt dedikleri. S üç formunda bizimki sıvı kükürt dedikleri aynen bu şekildeydi, gördünüz arkadaşlar. Şimdi S üç formunda sıvı kükürt diyorlar ya da bizimkisi iyon taşıyıcı diyorlar. Yani ee, bu şekilde e, bildiğiniz asidi, ismini söylemeyeceğim. Ben ismini biliyorum da belki tahmin edenler eder. Bu şekilde bildiğiniz asiti alıyorlar. Bizim diyorlar, e, bunun adına da sıvı kükürt diyorlar. Bu diyorlar S üç formunda ya da iyon taşıyıcı. Arkadaşlar bu adamı bile suya çevirir. Toprakta hiçbir canlı mikroorganizma bırakmaz, toprağı çöle çevirir. Evet, kısa bir süreli sadece pH'yi çözer ama toprakta hiçbir canlı, hiçbir organik faydalı bakteri ya da organik madde bırakmaz. Toprağı çöle çevirir. Ee, kısa bir süreli pH'yi düşürür. Yani bunu şöyle düşünün. Bir kemoterapi düşünün. Kemo, kanser hastalarının uygulanan. Şimdi ben bunu döküyorum. Bakın işte toprağı nasıl çözüyor diyorlar. Bakın. Bakın gördünüz. Hemen çözdü. Şimdi ben buradan bir de su alıyorum üzerine. Su da koysan üç dört kere hala çözmeye devam eder diyorlar. Eder tabii ki. Eder. Hala eder. Şimdi size hakiki elementel sıvı kükürdü göstermek istiyorum. Hakiki elementel sıvı kükürdü. Yani bir mal satmak için illaki e, yani kırk takla atarak insanları kandırmak yerine hakikisini yapsanız da deseniz ki ya kardeşim elementel sıvı kükürt bu. Bakın şu şekilde. Renginden de belli. Ha, bunun içerisine boya koyup, silikonlu boya koyup, yoğunlaştırıcı koyup bunu da kırk, kırk takla attıranlar var. Şimdi ben bunun içine elimi bile e, şey yapıp da şu köpükleri alıp size kalan yerinden göstermeye çalışacağım ama toprağa İnşallah onu da, çünkü asit kardeşim, asittir ve sizin elinizi yakar. Şimdi bunun asidini ben e, keşke önce sıvı kükürdü, elementel sıvı kükürdü dökseydim. Şimdi bakın, elementel sıvı kükürdü döktüm şimdi. Bakın ne caş var ne bir şey var. Ee, öncekiler hala dökmeme rağmen kabarıyor toprakta. Elementel sıvı kükürtte hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar elementel kükür, sıvı kükürdün tek bir sorunu var, çökme yapar.
Ee, o çökmeyi önledi, önleyemiyoruz. Organik olarak olur şeklini önleyemiyoruz. Ama içerisine hile hurda katsak önleyeceğiz. Onu da biz e, yapmak istemiyoruz. Diyoruz ki bizim elemente sıvı kükürdümüz tamamen toz kükürtten yapılmış sıvı kükürttür. Bu şekil, bu Allah aşkına bu bununla bu bir mi? Bir kere renge bakın. Ee, renge bakın. Yani e, bir kere rengi de bırakın. Hadi renkte de sizi kandırırlar. Toprağa dökünceki hareketlerine bakın. Bakın daha sıvı kükürdümüz olduğu yerde duruyor. Sıvı kükürt toprağı pH'ını yavaş yavaş çözerken toprağın kendisini de yavaş yavaş çözer. Ve e, toprakta var olan organik bakteri şeyleri, e, bakterileri öldürmediği gibi topraktaki e, o kimyasalların kitlediği toprağı kendi kendine çözer. Hepsinden önemlisi fungisit hastalıkları tedavi eder sıvı kükürt. Mantarı küllemeyi tedavi eder sıvı kükürt. Damladan da tedavi eder, yapraktan da tedavi eder. Yani şu sıvı kükürdün faydalarıyla şunun faydaları kes, şunun bir tane faydası var. Toprağın pH'sını çözer. pH'yı çözerken topraktaki ne kadar e, faydalı bakteriler ya da organik madde varsa hepsini yok eder, toprağı taşa çevirir. E, toza çevirir. Zararlı e, şey bırakmaz. Bunun da faydaları nedir? Şimdi bazen sinirlendiğimi de böyle anlatamıyorum, kusura bakmayın. Bunun, bunun bir tek e, sıkıntısı vardır. Bu bekledikçe çökme yapar, ayrışır birbirinden. Fakat bununla biraz kullanmak için bidonda çalkalamanız gerekir ya da holderin tazikli suyun içine püskürt, püskürtüp kullanmanız gerekir. Onun dışında bunun faydaları saymakla bitmez. pH'yi de düşürür, toprağınızı da çözer, topraktaki zararlı faydalı mikroorganizmaları öldürmez, zararlıları öldürür. Fungusit hastalıkları öldürür. Kükürt de kükürt. Yani e, yok bizimkisi iyon taşıyıcı, yok bizimkisi S üç formunda, yok kardeşim aha aham da benimki, benimki de S yedi formunda, yok S seksen formunda, buyurun. İşte bizim kükürdümüz de bu arkadaşlar.